Peki şimdi bu Nova Scotia bölgesinin özelliği nedir? Bir de az önce ben programa başlarken dedim ki dünyanın ilk üçünde bulunan liseler bunlar. Evet. Nedir bunların özellikleri, farklılıkları yani?
Şimdi Kanadalılar lise eğitiminde çok iyiler. Dünyada ilk üçteler. Nova Scotia'da çok çok iyi.
Sadece bunda iyi değiller ki, üniversitede de öyleler, yüksek lisans da öyle, yani külliyen öyle.
Eğitimde iyiler, evet. Eğitimde iyiler. Hatta bu konuya çok yatırım yapmışlar. Oraya gittiğiniz zaman okulları çok yeni, çok geniş imkanlara sahip olduklarını ve sınıfların çok az öğrenciden oluştuğunu görüyorsunuz. Öğretmenlerin çok iyi imkanlarla orada bulunduklarını ve aynı zamanda da çeşitli master ya da doktora derecelerine sahip olduklarını görüyorsunuz. Bizim öğrencilerimiz oraya gittikleri zaman şaşırıyorlar. Yani bir okulun bu kadar imkanlı olmasına. Öğrenciler sabah derslere başlıyorlar. Bir 5 tane ders seçebiliyorlar. Ders saat 2.30'da bitiyor. 2.30'dan sonra öğleden sonra da bir spor dersi ya da bir sanat dersi alabiliyorlar. Ve her gün bir spor yapabiliyorlar. Böylece öğrenci sadece akademik ortam içinde boğulmuyor. Bir spor dersiyle de yani bir sanat dersiyle de kendini geliştirmiş oluyor.
Peki şimdi bu devlet okulları dedik ve bunlar dünyanın ilk üçünde bulunan okullar dedik.
Evet.
Peki devletle özel arasında orada hiçbir fark yok mu? Yani hepsi aynı standartta mıdır böyle?
Aslında şöyle, Kanada'da bu çok farklı. Yani Kanada'da devlet okulları o kadar iyi ki özel okulların standartlarını yakalamışlar. Özel okullara gidenlerin asıl tercih nedenleri farklı. Yani siz işte belli bir mezuniyet kadrosuna orada sahip olmak istiyorsanız, belli bir zümreye hitap ediyorsanız bir özel okul tercih ediyorsunuz. Ama akademik anlamda çok büyük başarı için özel okulu tercih etmiyorsunuz.
Burada şu var ama devletin politikası çok önemli. Yani devlet ve özel diye ayırmıyor. Her ikisini de devlet finanse ediyor. Devleti de özeli de kaliteyi denetliyor.
Kesinlikle finans ediyor.
Ücretler makul ama kalite çok yüksek.
Özellikle Nova Scotia'da ücretler çok makul. Yani Türk öğrenciler Türkiye'deki okudukları lise yılından, yani Türkiye'deki masraflarını alt alta koyan velilerimiz bir öğrencinin bir özel okulda, hatta devlette okuduğundan toplamda çok daha uygun imkanlarla Kanada Nova Scotia'da okuyabiliyorlar. Bu bölgenin bir özelliği daha var. Bu bölgede 300'ün üzerinde lise var. Bu liselerin hepsinin başında bir yönetim var.
Bunlar devlet ve hepsi devlet.
Hepsi devlet. Hepsinin başında bir yönetim var. Bu yönetimin bunlardan 100 tanesini yabancı öğrenciler açmış. Ve her yıl 1500 yabancı öğrenci alıyorlar. Şu anda Türkiye'den 50 tane öğrencimiz var oraya giden çeşitli okullardan ve çok mutlular. Çok da başarılılar. Türk öğrencilerden bu yüzden çok memnunlar.
Peki oraya gittiği zaman yüksek öğretimi de garantilemiştir diyebilir miyiz eğer kendisi devam etmek istiyorsa?
Nova Scotia'nın ayrı bir özelliği de bu. Eğer siz orada 12. sınıf okursanız mezun olabiliyorsunuz. Direkt Kanada'daki üniversitelere şartsız şekilde kabul ediliyorsunuz.
Ne kadar güzel.
Eğer 12. sınıfı Türkiye'de bitirdiniz, mezun oldunuz, üniversite sınavına girdiniz. Türkiye'deki üniversite kaydınızı dondurabiliyorsunuz. İsterseniz İngilizcenizi hazırlık yılı olarak orada bir yıl okuyabiliyorsunuz. Buna bir gap year diyorlar ya da 13. yıl diyorlar.
Aynı zamanda oradan da mezun olduğunuz için Kanada'daki üniversitelere de direkt girme şansınız oluyor.
Evet, Kanada'da öğrenci değişim programından, exchange programından yararlanan Türk öğrenciler bir hayli var. Kanada'ya giden Türk öğrenci bir hayli sayısı fazla. 50'den fazla öğrenci var. Biraz sonra bunlarla ilgili röportajlarımız var. Bunları izleyeceğiz. Şimdi Kanada'da 10 tane eyalet var. Nova Scotia'da bu eyaletlerden biri. İlginç bir eğitim sistemi var. Her eyaletin eğitim bakanı, milli eğitim müdürü farklı.